Merhaba. Bu dördüncü videomuzda XML dosyalarıyla testlerimizi koşmayı incelemeye devam edeceğiz. Kodlarımız GitHub hesabında Java Selenium TestNG Lessons'ta. Şimdiki dördüncü videomuzun konusu da testler içinde seçtiğimiz belirli metotları koşacağız. Yani şurada örnek alacak olursak buradaki belirli class'lardan gidebiliriz veya smoke üzerinden gidebiliriz. Smoke üzerinden giden bu sefer seçtim smoke'u shift tuşuyla. Üzerine sağ klik yaptım. Create testng XML dedim. Reload yapıyorum. TestNG dosyasını açıyorum. Açtıktan sonra kod diyorum. Şu kodlar düzenlemek için reformat code diyorum. Düzenlendi. Şimdi burada istediğim metotları koşturma. Bunu yapacağız. Bu otomatik zaten karşıma geldi. Şimdi burada metotların isimleri zaten şurada include olarak veriyor. Eğer ben bu metotlardan koşturmak istediğim yok ise onları hariç bırakıp koşturmak istediklerimi burada görünür halde bırakıp bu dosyayı son haliyle kaydedeceğim. O zaman ne yapıyorum? Mesela şu testi koşturmak istemiyorum. Buradan sildim. Mesela burada da şu 3 testi sildim. Sadece ikisini. Bir class'ta 2 test, bir class'ta bir test koşturmak istiyorum. Bu şekilde seçtim. Ctrl S yaptım ve run diyerek iki class'taki testleri koşturuyorum. Buradaki testler birbirine bağımlı olduğu için bağımlı olan test çalışmayınca siteye gidemedi. Ondan dolayı böyle bir şey yaptı. O zaman şöyle yapalım. Bu bağımlıları değil de şuradan koşturalım. Şu üçünden seçeyim. Sağ klik dedim. TestNG. OK.
Reload yapalım. TestNG'ye bakalım. Burada kodu reformat yaptım. Tamam. Burada hemen şöyle seçiyorum. Sadece bir test bırakıyorum burada. Bunda da bir test bırakayım. Şunda da bir tane test kalsın. Şöyle. Burada bir testlerime isim verebilirim. Evet. Test 1 diyeyim. Diğerine test 2, test 3 şeklinde. Ya da hepsi test 1 kalsın. Çok uzun sürmesin. Test 1 olarak kaydettim. Ctrl S diyorum. Run diyorum. Yine no test found dedi. Dosya yolunda sıkıntı yok. Bununla alakalı bir durum mu? Class name'lerini kendi otomatik aldı. Otomatik aldığı için burada sorun çıkarmaması gerekiyor. Reload yapalım. Run diyelim. Same test, test 1. Evet. Aynı verme diyor. Şöyle yapalım. Test 1, test 2, test 3 olarak değiştirdim. Tamam. Test isimlerini aynı vermemden dolayı hata verdi. Düzelttim onu. Hepsine farklı bir isim verdim. Böylelikle test çalıştı. Bu da evet, doğrulayalım. Şimdi bu test geçti. Diğer teste geçti. Sırasıyla çalıştırıyor testleri. Evet. Baker'da bir tane yapmış. Hard assertion koşmuş. Hepsinde birer tane zaten saklamıştım. Her class'tan birer tane test saklamıştım. Bu da son test oluyor o zaman. Ve onda koştu. Bitti. 3 tane test bu şekilde koşmuş oldum. Üçü de burada görünüyor.
Özetleyecek olursak seçtiğimiz belli metotları, sadece belli metotları koşmak için ne yaptık? Koşacağım metotların olduğu class'ları seçtim. Bu şekilde aralıklı da seçilebilir. Yani veya tamamı da seçilebilir. Tabii belli metot olunca tamamının seçilmesinin çok bir mantığı yok. Çünkü belli metotsa birkaç tane class'ta bu birkaç metottur. Test koşturulacaktır. Dolayısıyla birkaçını seçtim. Örneğin şu üçünü seçip sağ klik yapıp create testng xml deyip dosyayı oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra dosyanın ismini değiştirelim. Belirli metotlar dedim. Çünkü metot 3 tane test koşturdum. Test metodu koşturdum burada. Metotları şurada include bıraktım. Her class'tan birer tane, geri kalanını sildim. Teste isim de verdim. Test 1, test 2, test 3 diye. Hepsi farklı olması gerekiyor. Aksi halde testte hata veriyor. Ctrl S yapılıp run edilince testler o koşuyor. Bu TestNG dosyasının bize otomatik verilmesinin sebebi bizim ilk derste yaptığımız settings'teki plugin'de, plugin kısmında Marketplace'te create testng plugin'ini yüklemiş olmamız. Yani şu plugin'i yüklemiş olmamız. Bu sebepten dolayı otomatik olarak bize TestNG framework'ünde şu XML uzantılı dosyaları veriyor. Bu testimizde de metotları şu şekilde 3 tane class'ta 3 farklı metodu belirli metotlar class'ıyla düzeltiyorum, XML dosyasıyla koşturduk. Bu videomuz da burada bitti. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın.